Sahip sandıkta yeni bir oyuncak buldum ama çok sert ya. Hı? El bombası lan bu. Sahip.
Fıtığım var ya benim. Oo, tam yerine geldin kanka, bak şimdi. Kendini bana bırak şimdi. Kendini bana bırak. Bırak dur.
Neler oluyor burada bakayım? Pişt, ne yapıyorsunuz? Keyfiniz yerinde mi? He?
Ne mi yapıyoruz? Senin köpeğini besliyorum, ne olacak? İyi.
Köpeğimi mi besliyorsun?
Al bakayım şapşik. İyi, bir tane daha vereyim, doymamışsındır sen. Tut yakala.
Sağ ol kanka. Yalnız şapşik demezsen sevinirim.
Ya sahip bir dur. Rezil oldum millete.
Getir şu burnunu. Evin her tarafını tüy yapmışsın. Her taraf tüyden geçilmiyor.
Ne yapayım yani?
Anca yat miskin miskin yat orada. Getir sırtını getir.
Hey Allah.
Kafanı da kafanı uzat.
Oy ne oluyor ya?
Kimse yokken bir pasta yiyeyim. Allah kafam, ah kolum, ah gözüm, ah, ah, ah. Masanın altına girin bari. Ay, elim takıp, ah gözüm, ah, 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 ah kolum. Tuzak mı lan bu? Ah, çıkış nerede?
Demek pizza yediniz ha. Koca pizzayı bitirdiniz. İyi ne olsun. İyi o benim bak. İyi bırak. İyi bitirmişsiniz hepsini. O benim bak. Bırakır mısın? En azından bir dilim insan bana ayırır değil mi? İyi bırak. İyi hayatta vermem. Ölsem vermem. İyi sakın. İyi sakın. Vermem dedim. Bırakın.
Oy lan oğlum gelme lan. Oğlum bu ne ya? Oy. Fare misin dinozor musun anlamadım. Çekil git, çekil git buradan. İyice Jurassic Park'a döndü burası ha. Ay, oy, kızdı herhalde. Sahip sahip yardım et.
Çok da taze balıkmış ha valla. Ana abi, anneciğim, balık canlandı.
Lütfen dikkat.
Oy, o ne ya?
Uçağımızda evcil hayvan kaçmıştır.
Ay, evcil hayvan mı kaçmış?
Lütfen panik yapmayalım ve uçuş görevlisine haber verelim.
Ya ben şu anda çok panik yaptım. Kesin köpek kaçmıştır. Kime haber versem acaba? Herkes niye bana bakıyor?
Sayın yolcular, kedimiz bulunmuştur.
Oh be, kediymiş. Çok rahatladım.
Bakayım neymiş o?
Ya bir dakika bitirdin ya, ver biraz ben içeceğim.
Yeter, fazla içme. Hı.
Azıcık bana ver. Lan bıyığın düşmüş, al sen iç.
Ver bakayım. Bu benim değil ya, senin bıyığın. Ben ne içeceğim?
Bakayım. Yok be senin.
Al şunu.
Evin anahtarı buradaymış. Şunu alayım da. Anam! Vallahi kapı üstü çakılıyordu be. Neyse şunu alayım da gece geç saatte gelirsem kapında kalmayayım.
Eğleniyor muyuz? Adana merkez, abone mi herkes?
Beşiktaş bitmedi mi işin?
Bitti bitti de birazcık kokulu oldu. Bir su dökmem lazım şuraya. Şunu bir alabilsem. Ya bu adam bu eve niye kedi kumu almıyor anlamıyorum bir türlü.
Bir şey mi dedim Beşiktaş?
Uy.
Oğlum ne zaman çıkıyorsun?
Ya bir şey demedim de şunu bir türlü alamıyorum. Gıcık oldum ben buna.
Oğlum banyo mu yapıyorsun içeride, o sesler ne ya?
Ay böyle işin ben yapmıyorum artık, yapmıyorum. Bitti.
Bu sokağın raconunu artık ben keseceğim. Şurada Buraya kadar benim bölgem.
Ha sen top mu aldın bana? Bayılırım toplara valla. Bir kafa. İyi, futbolcu olacak kediymişim yemin ediyorum ha. Gel bakayım buraya. Anam. Bana demek hareket çekersin ha. Sen futbolcu değil de kaleci mi olsam acaba? Bak nasıl tutacağım şimdi.
Evet, bir kontrol yapalım. Video beğenildi mi? Evet. Herkes abone oldu mu? Tamam. Bildirimler açıldı mı? Süper. O zaman devam.
Vay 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 Selami, ne haber ya?
Bu kim ya?
Ya ne kadar büyümüşsün kerata, tanıdın mı beni?
Vallahi tanımadım, sen kimsin?
Ya dur sana bir sarılayım ben. <laughs> Canım benim ya. <laughs> Gel buraya gel gel.
Allah Allah, tanımıyorum ki ben seni.
Lan oğlum köyden Hüseyin dayını nasıl tanımazsın ya?
Lan hangi köyden?
Ya Arizona'dan işte.
Lan ne Arizona'sı oğlum, ne köyü lan, ne dayısı lan, ben seni tanımıyorum ki, nereden çıktın sen ya?
Ya yeğenim ben de diyorum böyle sarışın rakun olur mu ya? <laughs> Yanlış geldim ben galiba.
Bak sahip, böyle yapacaksın.
Oldu mu şimdi?
Ah, olmuyor, olmuyor.
Ölmek için çok gencim. Lütfen kedi kardeş. Bu seferlik bir kıyak geç. Görmezden gel beni lütfen. Ölmek istemiyorum.
Sahip, ölmek için çok gencim diyor. Affetsem mi acaba?
Bence de affet affet. Uy anam.
Hadi kaybol bakayım.
Bu iyiliğini ömrümün sonuna kadar unutmayacağım kedi kardeş.
Hey tırmık baksana. Ne var? Bugün parka gider miyiz, ne dersin? Ey Allah'ım yarabbim ta. Lan biraz ciddi ol, kalıbının adamı ol ya. Öf, yandaki kedileri korkutmaya gidiyoruz. Sonra da parka gideriz. Allah'ım bana sabır ver.
Bak şimdi seni açlıkla terbiye edeceğim. Başka yere bakma. Ben de kal, ben de kal, elma da kal. Başka yere bakma. Başka yere bakma.
Görüyorsun değil mi?
Neyi görüyor muyum?
Kedileri diyorum.
Görüyorum.
İyi bak.
Neyine bakacağım kanka? Söylesene.
Özgürler.
Aynen özgürler.
Bizim de kendimize bir yol çizmemiz lazım. Anlıyorsun değil mi?
Sokak kedisi mi olalım onu mu diyorsun? Ne güzel oynuyorlar değil mi? Neden sustun?
Düşünüyorum. Bugün bu evden kaçmalıyız, anlıyorsun değil mi?
Evet.
Aynen.
Özgürlük için.
Ha Hamsi, şunlara bak. Karnım da çok acıktı. Şunlardan bir tanesini... Ne yapıyor ya? Ne yapıyorsun balık? Beni öpmeye mi çalışıyor acaba? Ya, görmüyor musun? Patimi ıslattı. Bu balıklar niye kaçmıyor anlamadım. Ay, sahip. Ay, az kalsın beni yiyecekti ya. Ay.
İndir şu telefonu elinden. Misafirlerin gelmiş hala elinde telefon ya.
Baba mı dedi o? Kaka baba saati galiba. Baba saati mi? Allah Allah. Sahip nerede? Nerede sahip? Baba dedi kayboldu ortada kaka. Anam bu ne? Batarya çalındı.
Ya ben Pet Shop'tayken elektrikçiydim, anlarım bu işlerden. Evet bak şurası kopmuş, ben tutuyorum. Heh, bas bakayım.
Şşş, alo, burnum sıkıştı, yardım etsenize. Kimse yok mu ya yardım edecek? Bekçi, kimse yok mu ya?
O zaman kendim çıkarım.
Bakalım bundan sonra nasıl dışarı çıkacaksın? Aha fikrim geldi. Niye o kadar zahmetlere girdim ki? Ben çıkmak istedikten sonra illaki bir yolunu bulurum. Şuradan şöyle kendimi dışarı çıkardım mıydı? Yalnız buradan çıkabilmek için birazcık kilo vermem lazım galiba anam. Hadi yavrum başarabilirsin. Hop.
Oy anam sahip, sahip neredesin, çabuk gel. Ev yıkılıyor.
Ne diyorsun Duman, tuvaletteyim.
Hey Allah'ım yarabbim, birisi itfaiye yarasın. Birazdan düşeceğim buradan, kafayı gözü yarayacağım. Oy anam.
Bu kağıt da çıkmadı bir türlü ya. Na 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 na.
Kaçma. İyi, yakaladım seni. Kolaysa gel de yakala. Buraya çıkamayacağımı zannettin değil mi? Vallahi ne yalan söyleyeyim, evet çıkamayacağını zannettim. Nasıl çıktı ya? Ben de nasıl çıktığımı bilmiyorum ama burada birazcık anam durması zormuş ya. Neyse gelelim asıl meselemize. Gel bakayım buraya. Acaba bunu iki yetişkin insan gibi konuşarak mı halletsek ne dersin? Sen onu mamalarımı yemeden önce düşünecektin. Şimdi elimden kimse kurtaramaz seni, gel bakayım.
Ne? Bu köpek benim evimi ele geçirmeye çalışıyor. Şimdi görürsün köpek. Ay, çık buradan. Benim evim burası. İkisi de benim bunların. Dubleks yapacağım ben bunları.
Şimdi yakaladım seni yaramaz faresini. Hı, nereye gitti bu ya? Hı, hı, hı. Demin buradaydı ya.
Kaka ben markete gidiyorum. Bir şey istiyor musun marketten? Bir tane balık kraker al bana. Sen bir şey alma deseydin şaşardım. Anca balık kraker al. Param var mı diye sormuyor bile.
Hey keçi boynuzu.
Ne var kedi?
Boynuzların nerede senin?
Sana ne?
O zaman ye.
Niye ki?
Sahip gidiyoruz artık Minnoş'la biz. Mama saklamak ne demek ya? Hadi, hadi Minnoş, hadi Minnoş. Lan ne yedin arkadaş bu kadar?
Biraz fazla koymuşum galiba canım. Onu birazcığını alayım ben. Hiç de fazla falan değil, bırakır mısın? Birazını da biraz sonra yersin oğlum. Hayatta olmaz. İnat etme, mide spazmı geçireceksin. İyi de benim spazm benim, sana ne ya Allah aşkına.
Hey babiş, bugün bana ne aldın?
Hop hava gazı.
Kötü baba, annemi seviyorum ben.
Ben şimdi sana gösteririm.
Efendim?
Ah oğlum bacağım.
Ne vurması oğlum, ellemedim bile.
Ne yapacağını biliyorum, sakın yapma. Allah Allah, ne yapacakmışım? Sadece bakacağım herhalde, değil mi? Sakın yapma dedim, değil mi? Yaptığını beğendin mi şimdi? Vallahi böyle daha zengin durdu sanki.
Sabahtan beri burada yatıyorum. Çok sıkıldım, birazcık kalkıp gezeyim en iyisi. Birazcık kalkıp gezeyim. Lan oğlum ne oluyor lan? Kalkamıyorum. Şöyle sağdan, soldan. Lan. Galiba kuru mamayı fazla kaçırdım.
Tekir, mama yer misin?
Ne? Yemez miyim? Buraya getirirsen çok memnun olurum.
Kara kedi mi o? Aç kapıyı bakayım. Psikopat yüzümü göstereceğim o kara kediye. Kaçma bak ne yapıyorum sana. Blöfü yemedi sahip, aç kapıyı.
Eğleniyor muyuz? Adana merkez, abone mi herkes?